Selam minnak YouTube ailem. Mükemmel bir tarifle geldim. Eğer kemikli et seviyorsanız buna bayılacaksınız. Kuzu tandır hep merak ettiğim bu şeydi ve sonunda yaptım. Ama nerede yaptım? Beğendi yatağında yaptım. <laughs> Böyle bir tarif daha önce YouTube'da paylaşılmamış, kontrol ettim. Çok aşağılara inmedim ama paylaşılmamış görünüyor. Şimdi ben 2 tane kuzu incik aldım. Biz 2 kişi olduğumuz için bize yeter diye. Normalde kuzu but alacaktım ama fiyatı 2000 küsürdü. Almadım. Gittim incik aldım. Bu iki tanesi de 500 lira falan tutuyor zaten. Öncelikle inciklerin ya da kuzu butun ne aldıysanız üstüne kemikli etin çizikler atıyorsunuz. Ki atacağımız baharatlar içine, yüzeyine, kenarına, köşesine iyice temas etsin pişerken diye. Şimdi 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağını alıyorum. Has zeytinyağı tabii ki. Kocaman bir diş sarımsağı içine rendeliyorum. Ve 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığına yakın hatta daha fazlasına da kekik atıyorum. Ben ette kekiği sevdiğim için atıyorum. Kekik çok şart değil. Sevmiyorsanız atmayın. Şimdi inciklerin üzerine bir kaşık ona bir kaşık ona olmak üzere paylaştırıyorum sosu. Daha sonra fırçayla mı yayacağım? Tabii ki hayır. Fırçayla yaymak falan yok. El lezzeti diye bir şey var bizde. Elimizle böyle masaj yapa yapa kuzunun etine bir güzel yaydırıyorsunuz. Hangi etini kullandığınız önemli değil. Kemikli kullanırsanız tandırı bu şekilde önerebilirim. Şimdi önceden ıslatılmış yağlı kağıdımızı seriyoruz. Üzerine inciklerimizi, soslu inciklerimizi koyuyoruz. İnciklerini biri yukarı biri de terse bakan koysaydım keşke diye şimdi düşündüm. Niye bilmiyorum, öyle de olurdu. Bir de benim daha önce kurbanlıktan kalma yağlar vardı. Böyle kenarda köşede etin sağında solunda çıkan yağları doğrayıp kenara almıştım. Onları da buna ilave ediyorum. Tadının güzel olacağını düşünüyorum. Sonra yağlı kağıdımızla birlikte bunları kenarından köşesinden hava kalmayacak şekilde sarıyorum. Baktım yağlı kağıt yetersiz geldi. Bir yağlı kağıda daha saracağım. Ama yağlı kağıdı ıslatmak önemli. Bu burada kilit nokta gibi bir şey. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, desteklemeyi unutmayalım lütfen. Şimdi bu videoyu izleyen arkadaşlardan alüminyum folyo zararlıdır diye gelenler olacak. Ben kimyacıyım. İçine yağlı kağıt koydum, hem de 2 kat. Üstüne de 2 kat alüminyum folyo seriyorum ama iç kısmı, yani zararsız kısmı. Üst kısmı, parlak kısmı zararlıdır. Yanlış biliyorsunuz. Artistlik yapmayınız please. Şimdi tandır etleri yüksek ateşte piştiği için öncelikle zaten o kadar fazla katmanla biz bunu kapladığımız için 220 derecede altlı üstlü şekilde ben fırını açıyorum.
Ve 1,5 saat sonrasında kontrol etmek için çıkarıyorum. Aslında tepsiye su döküp üstüne telle de bu şekilde koysanız daha iyi olurdu. Ben biraz tepsimi mahvetmiş olabilirim. Eti kontrol ediyorum. Et pişmemiş. 1,5 saat sonrasında dereceyi düşürüyorum. 150 derece kadar düşürüyorum ve tekrar fırına veriyorum. O fırından çıkmaya yakınken ben beğendisini de hazırlayayım. Beğendisi için 2 tane patlıcanı delikler açıyorsunuz bıçakla. Daha sonra airfryer'ınız varsa airfryer'a 15 dakika gönderin. Çok rahat bir şekilde közleniyor. Airfryer'ım yok diyorsanız ocak üstünde de közleyebilirsiniz. Fırınınız meşgul olduğu için ocak üstünde közleyebilirsiniz. Fırında 30 dakikada közleniyorlar. Bilginiz olsun. Çıkan patlıcanları küçük bir kesik atıp içinden kaşıkla sıyırabilirsiniz. Kolay yöntemdir. Hemen pişirme aşamasına geçelim. Bir yemek kaşığı tereyağına bir yemek kaşığı unu ilave edip kavuruyoruz. Kokusu çıktıktan sonra patlıcanlarımızı ilave ediyoruz. Yumuşak bir hal alana kadar karıştırıyorsunuz. Sonra 1,5 çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Ardından tekrar biraz daha yumuşayıncaya kadar karıştırıyorum. Ve üzerine yarım su bardağı kadar kaşar peyniri ilave ediyorum. Daha sonra tekrar bunlar homojen oluncaya kadar karıştırıyoruz. Son olarak bir çay bardağı sütü tamamen de boşaltabilirsiniz. Ekleyip ekleyip süt buharlaştıkça da ekleyebilirsiniz. Ama fark etmez. Direkt ilave ediyorum ve ben şu ipeksi kıvamı aldıktan sonra ocaktan alıyorum. Aldıktan sonra tabağımıza, tabii ki kocaman bir tabağımızın içerisine alt katman olarak beğendiği yayıyoruz. Beğendiden sonra ise etlerimizi açmaya geçelim. Etlerimiz tam 2,5 saatte pişti. 1 saatte ben 150 derecede pişirdim. 2,5 saatte pişen etlerimiz. Hiç uğraşmadan, oynaşmadan 1,5 saat sonrasında 150'ye indirip 2,5 saate kadar devam edebilirsiniz. Çok güzel pişmiş ve bir tanesini ağzıma attım gördüğünüz gibi. <laughs> Tabii etleri oradan aldıktan sonra yağların olduğu kısma ben ekmeğimizi de bir güzel banıyorum. Bu arada biz ekmekle yedik. Efsane olmuş çünkü. Hem beğendi hem de etiyle efsane bir şekilde ekmekle yeniliyor. Çok güzel oldu. Bayıldık. <laughs> Evde yapmak istiyorsanız biraz elektriği göz ardı edeceksiniz ve 2,5 saat fırında pişireceksiniz. Afiyet bal şeker olsun.